Acun Ilıcalı, yıllardır Survivor formatını Türkiye'de başarıyla sürdüren isim olarak yarışmacılarla birebir iletişimde olan, onların performanslarını ve karakterlerini yakından takip eden biri. Yarışma boyunca sadece fiziksel performans değil, kişilik, strateji ve adadaki sosyal uyum da Acun Ilıcalı'nın beğenisini kazanan faktörler arasında. Survivor'ın her sezonunda pek çok dikkat çeken isim oldu. Ancak bazı yarışmacılar Ilıcalı'nın favorileri arasında özel bir yer edindi. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Turabi Çamkıran, Acun Ilıcalı'nın en sevdiği yarışmacılar arasında belki de en çok öne çıkan isimlerden biri. 2014 ve 2015 yıllarında Survivor'da şampiyon olan Turabi, agresif tarzı, hırslı kişiliği ve benzersiz üslubuyla yarışmaya damga vurmuştu. Acun Ilıcalı birçok kez Turabi'nin Survivor için biçilmiş kaftan olduğunu söylemiş ve onun yarışmalara kattığı heyecanın altını çizmişti. Turabi'nin Acun Ilıcalı için bu kadar özel olmasının birkaç sebebi var. Öncelikle yarışmalarda her zaman kazanma hırsıyla mücadele etti ve kendine özgü tavırlarıyla izleyicilerin dikkatini çekmeyi başardı. Kendi sözleri ve espri anlayışıyla da Survivor tarihine geçti. Acun Ilıcalı, Turabi'nin farklı sezonlarda yarışmasını teşvik etti ve onu Survivor All Star'a dahil ederek seyircilerle tekrar buluşturdu. Hilmi Cem İntepe, 2013 yılında katıldığı Survivor'da gösterdiği performansla adını duyurdu ve daha sonra oyunculuk kariyerine adım attı. Acun Ilıcalı, Hilmi Cem'i her zaman başarılı bir yarışmacı olarak gördü ve onun Survivor ruhuna uygun olduğunu söyledi. Hilmi Cem'in en büyük özelliklerinden biri, adadaki sakin tavrı, saygılı yapısı ve oyunlardaki yüksek başarısıydı. Stratejik olarak doğru adımlar atan, agresif tartışmalardan uzak duran ama gerektiğinde hakkını savunan bir yarışmacı olması Acun Ilıcalı'nın takdirini kazandı. Ayrıca Hilmi Cem'in yetenekleri Survivor ile sınırlı kalmadı. Yarışmadan sonra Türkiye'nin en sevilen genç oyuncularından biri haline geldi ve Acun Ilıcalı'nın projelerinde de yer aldı. Boksta milli sporcu olan Adem Kılıççı, 2017 ve 2018 Survivor sezonlarında yarışarak büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Özellikle 2018 yılında şampiyon olması onu Survivor tarihinin en önemli isimlerinden biri haline getirdi. Adem'in Acun Ilıcalı'nın beğenisini kazanmasının en büyük nedeni karakteri ve adadaki mücadeleci ruhuydu. Zorluklar karşısında yılmadan devam eden, takım arkadaşlarına destek olan ve parkurlarda güçlü bir rakip olan Adem, Survivor tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Adem, Survivor'daki rekabetin yanı sıra adadaki dostluklarıyla da ön plana çıktı. Acun Ilıcalı, onun Survivor'daki duruşunu ve sporcu kimliğini sıkça övmüş ve onun gerçek bir Survivor ruhuna sahip olduğunu dile getirmiştir. 2017 yılında Survivor şampiyonu olan Ogeday Girişken, yarışmada gösterdiği performansla Acun Ilıcalı'nın dikkatini çeken isimlerden biri oldu. Kürek sporuyla ilgilenen ve milli sporcu olan Ogeday, yarışmalarda fiziksel olarak üst düzey bir başarı sergileyerek şampiyonluğu hak etti.